Kan davası bu. Başka şeye benzemez. Cano bile evlenmiyor benle. Yahu senin işin bayağı zor ha. İyi ama şimdi beni vurursan mahpusa atılacaksın. Cano'ya kavuşamazsın. Vurmazsam da evlenemem. Hadi hazırlan. Hele dur dur. Bak şimdi aklıma bir şeytanlık gelmiştir. Şimdi sen beni vurursan en az 30 yıl mahpus yersin. Yapma ya. Öyle. Tahammüden gidersin. Ee? Halbuki biz seninle yarın köy meydanında karşılaşsak. Benim elimde boş tabanca, sende kuru sıkı tabanca. Ee? Dümenden vurursak. O nasıl olur Sen bana kuru sıkı sallayacaksın. Mermi yok tabancada. Sonra? Ben de numaradan ölürüm. Sen nefsi müdafadan iki üç yıl yatarsın. Ben ortalardan kaybolurum. Başka memlekete giderim. Yok ya, <laughs> tiyatro mu yapacağız? Valla öyle bir şey. Yutarlar mı? Hem de nasıl? Biraz sonra mezarlıkta buluşalım, ben sana ne yapacağımızı anlatırım. Mezarlığa gelince sen ebabil kuşu gibi öt. Ebabil ne ki? Ya boş ver, sen öt ben anlarım ya. Olur öterim. Hadi şimdi beni furuşmaya davet et, hadi. Çok uzattın Kıyarto, Artık bu işi bitirek çek silahını! Erkekçe vuruşalım! Ee, silahım yoktur yanımda! O zaman yarın köy meydanında vuruşacağız! Silahlan gel! Gelmeyen... ...dır! Tamam ulan! Duydun mu lan? Kuştur. Ebabil! He! ...Kuştur! He! Karıştırma lan! Fır... ...fır... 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 Ula bu ebabil nasıl... Mamu! Kilo! E sen misin canım? Benim canım. Korkuyorum Sülo. Ben de Memo. Dirilen var mı Bilmiyorum. Burası neresi? Bizim sülalenin mezarlı. Niye geldik ki? Fatiha mı okuyacağız? Yok ya. Benim mezarımı kazıyacağız. Yapma. Hani sen ölmeyecektin? Ya ey ama bizim köylü gömmeden inanmaz benim öldüğüme. Onun için beni buraya gömeceksin. Meydanda öleceğim, buraya gömüleceğim deme. E tabi, yoksa inanmazlar ya. Heh. Burası iyi mi? İyi. i̇yi. <laughs> ah canım, nasıl da hönk hönk öksürüyor. Kendinden ben kazarım. Sağ ol. Memo! Hı? E? Bak, şu hortum var ya... Evet. Şimdi bunu mezarın başından sokacaksın... ...öbür ucu da dışarıda kalacak. Ne bakayarı ki? Ee, beni toprağa gömünce ben bununla nefes alacağım, böyle. Ulan nargile gibi bu! <laughs> ha, sonra köyle gidince, gelip beni buradan çıkartacak. Oldu, anlamışım. Ula bu ne akıl, silo! Ama gömerken dikkat et, başım hortum tarafına gelmeli bele. Tamam mı? Anlamışım. Ben Almanya görmüşüm aslanım. Ne ötüp duruyorsun boyuna tır tır tır, tır. Kurşun geldi, silo kavatı. Hiç belli olmaz, suç memur! Babamın mübarek kanını almanın zamanı gelmiştir. Kes balavrayı! Sarıl silahına! Önce sen buyur. Vallahi olmaz. Rica ederim, sen buyur. Beni üzme silo. Hadi lan! Çekeceksen çek, yoruldun dönmekten. Peki. Çekeyim. <gülüyor> al. Al. <gülüyor> Tetiği çekemeyim. Önce asıl!

Yavaş vur ulan <laughs> karı ciğerimi delece. Sakın çaktırma, ağıt ah! yakmaya devam oh! et. Sinan! Vay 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 Sinan! Ey cemaat, rahmetliyi nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. <laughs> <laughs> Bak benim koç Aslan Sülom nasıl kıydım sana? Senin yerine keşke ben ölseydim. <gülüyor> Silo! <gülüyor> Ula, acep Ezahtan ölmeyeyim. Yazıktır bana ha! Silo! <laughs> Ağlamam, Memo, ağlama! Beni de ağlatırsın! <laughs> <laughs> Bak Silo! Kara topraklarda yatacaksın artık! Buna hangi can dayanır? Seni vuran ellerim kırılaydı! <laughs> Ben beni bu kadar <laughs> sevdiğini valla bilmezdim. Kıyak herif misin? <laughs> Ağlamam <Memo>, bu kurban olayım. <laughs> Ulan çabuk onu çişip geldi. Dişini sık sülo şimdi götüreyik. <laughs> onu ben taşıyacağım. Bana yükleyin. Rahmetlinin tabutunu ben taşıyacağım. <gülüyor> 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 Allah'ını seven kendi değişmesin. Yüreğim yani. Onu ben taşımak isteyeyim mezara kadar. Bunu bana çok görmeyin kardeşler. Ey Zülo, nasıl gömeceğiz seni şimdi kara toprağa? Ula Memo, nasıl gömeceğini sakın unutma. Hortumu ağzıma vermezsem yerim. Yok ula bilirim, kes sesini duyacaklar. Vah vah! Kurban olam unutma, hortum tarafı başa gelecek. Hadi gömün! Aman dikkat et kardeş, başı bu tarafa gelecek! Olur mu, yanlış iş yapıyorsun! Başı kıbleye doğru gelecek! Ne kıblesi? Canım kalkıp namaz mı kılacak? Sen başını bu tarafa ver! Çarpılırız oğlum! Başı kıbleye gelecek, çevirin! Yo, hortuma gelecek, sen çevir! olmaz kıble hortum lan delirdin mi sen hortum da ne oluyor kemirin tabutu bu la <laughs> sülo kusura bakma gittin kardeş kıbleye hesap etmedik bu ne mı boğulacağım? Kur kurtar mevko. Ula kardeşler, biz tabutu gene ters çevirek ha! Yoksa Merif şimdi yiyecek! Ulan Memo denlendin mi? Bunun usulü böyledir! Devam edin! <laughs> Memo! Ordum! Ordum! Ordum ağzıma değil giriyor! Ters gönderin! Yerini beğenmedi. Toprak kabul etmeyin! Herif dirili! Yo, bence geberin ya! <Gülüyor> <gülüyor> Ulan Sülo, nasıl? Maşallah, maşallah! <gülüyor> <Gülüyor> Ulan ben biraz daha geberirdim. Niye? Hadi şimdi, kimse görmeden hemen git, <laughs> tamam mı? İyi de... Yol parası! Ne olmuş yol parasına? Bilirsin, mahpustan o... yeni çıkmışım. Cebimde kuruş yoktur. Ula silo. Seni vursam daha karlı olurdum ya! <laughs> Neyse! Vay pezevenk! Al kardeşim! <laughs> Sağ ol! Artık sen yoluna, ben yoluma! <laughs> Gel bakayım! <laughs> Hı. Hadi artık yolun açık olsun. Bak bir daha buralarda seni görmeyeyim, esahtan vururum ha. Ya o sen meraklanma. Beni öldü bil, öldü. Hı. Paçayı ucuz kurtardı. Olan bizim 500 kağıdı oldu.